Herkese cumartesi gününden selamlar.
Şimdi vurdu.
Bugün evet oruç başımıza vurdu gerçekten. Şimdi kızları kayınvalideme bıraktık. Biz de Sultanahmet'e gidiyoruz. Öyle iftar yapacağız orada bakalım. Ama böyle hiç iyi değiliz bugün. Gerçekten hiç halimiz yok.
İki buçuk saat.
Kaç saat gösteriyor?
Yok şey kırk dakika falan.
Çok susadım, acıktım valla.
Ben ilk defa acıktım yani.
Hiç, hiç iyi değilim yani.
İlk defa.
Aşkım sen hep açsın, hep acıkıyorsun.
Yok ben sigara
Sahuru da yapıyorsun ama ona rağmen.
Ben ilk defa acıktım yani.
Valla ben de çok açım. Sultanahmet'te meşhur bir köfteci var ya. İnşallah yer bulursak orada iftar yapalım diyoruz.
Selim Usta.
Aynen Selim Usta'da. İnşallah yer vardır. Orada da hep böyle bir sıra oluyor.
Ya yer yoksa da yarım saat sonra yeriz.
Kuyruk, kuyruk oluyor. Aynen olmadı iftar açarız artık, bekleriz. Gitmişken orada yapalım iftarı. Sahil nasıl kalabalık? Bakırköy sahili. Hava güzel ya. Herkes atmış kendini dışarıya. Bizim dinlediğimiz şarkıya bakın. <laughs>
Bana sen gerek şu küslüğü bırak.
Şimdi geldik Sultanahmet'e. Biz buralara var ya gelmeyeli seneler oldu. O kadar uzun zaman oldu ki.
Vallahi çok güzel.
Çok kalabalık da yok. Ben daha kalabalık bekliyordum.
Eski şey yok. Eskiden buralara hep çadır kuruyorlardı. İftar çadırı.
Ay evet, değil mi? Eskiden daha kalabalık oluyordu.
Şimdi çok yok.
Vallahi öyle kalabalık bir yoğunluk yok yani. Tabii hep turistler var.
Hatırlamıyor musun? Buraya eskiden böyle sağlı sollu hep seyyar satıcılar Ramazan ayında eski şey.
Evet. Şimdi şu aşağı caddeye doğru gideceğiz değil mi? Köfteci şu aşağı caddedeydi.
Köfte işte. Tramvay Caddesi.
Ay şaka gibi ya. Vallahi aylar sonra insan içine karıştık resmen.
Ha, Ayasofya'ya bak.
Hiç bu kadar kalabalığa girmemiştik. Güzel ya burası. Sultanahmet. Şu avlunun güzelliğine bakar mısın? Nasıl güzel tarihi. Hadi gidelim.
Ayasofya'ya.
Ayasofya aşağıda kalmadı mı?
Ne?
Aşağıda değil mi Ayasofya?
Şu.
Ayasofya'nın içine girdik. Ben buraya lise zamanımda gelmiştim zaten. Dönem ödevim vardı. Biz Çağrı ilk defa giriyormuş ama içine. Harika ya gerçekten. Çok güzel.
Al balonu al, balonu al, balonu al. Ben Gel.
Çok güzel ya.
Tut elimi.
Topkapı Sarayı'na geldik ama beşte kapanıyormuş. O yüzden giremiyoruz içeriye.
Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! İllallah! Ya Allah!
Şimdi Gülhane Parkı'na geldik. Vallahi bugün Ramazan'ı yaşadık resmen. Gerçekten. Herkes bence bir kere de olsa gelmeli böyle Sultanahmet'e. Coşkusu çok güzel.
Burada bir kafe mi ne vardı? Sanki çay içiyorduk aşkım.
Yani tepede, yukarıda.
Tepede bir yerdeydi değil mi?
Aşağı Sarayburnu'na doğru.
Buradan mı gidelim? Gel buradan gidelim.
Yani solda da var istiyorsan bak.
Çay içelim dedin ya.
Hadi gel şurada içelim.
Tepede bir yer galiba orası da. Değil mi? Şurası.
Şurada da var da orada çay içilir mi?
Vallahi çocuklarsız ne iyi ettik. Güzel güzel gezdik. Gülhane Parkı'nın içinde bir yer vardı böyle. Oraya oturduk, şimdi çay içiyoruz. Manzara nasıl güzel.
Sana da kaftan giydirip fotoğraf çekelim.
<laughs> Hayır.
Hürrem Sultan olur.
Hı.
Zaten Hürrem'e benziyor.
Bir kere çekilmiştik öyle. Bir A V M'de.
Eskiden aynı Hürrem'e benziyor.
Buradan da Taksim'e mi gitsek, ne yapsak?
Ben şuraya bir
Don-, dondurma mı yesek, ne yapsak?
bir yuvası.
Tatlı. Hani biz tatlı yiyecektik. Tatlı ısmarlayacaktım.
Tatlı. İyi akşamlar. Ne kadar? otuz mu?
Kemer belinde, kınası var elinde.
Herkese iyi pazarlar. Saat beş buçuğa geliyor.
Ne oldu kızlar?
E, şimdi bir benzin almaya durduk işte. Çağrı benzin alıyor arabaya. Kayınvalidemlere gidiyoruz yine. Bugün iftara yine oradayız. Bugün görümcelerim kayınvalidemde iftara. Öyle bizi de çağırdılar. Siz de gelin diye. Dün zaten Almina orada kalmıştı. Bugün onu almaya gidecekti zaten Çağrı. Hep birlikte gidelim dedi ki. Biz de öyle vallahi gidiyoruz işte şimdi. Arabadayız. Değil mi Alisa?